Pardon. Beyefendi, damsız almıyoruz.
Nasıl ya?
Kesin talimat var maalesef. Damsız alamıyoruz içeri.
Ya abi bir kelleye bakıp çıkacak şey pardon. Bir kelle içip çıkacaktım alt tarafı.
Beyefendi, zorluk çıkarmayın. Buyurun.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Bir çift dürüm alabilir miyim?
Bilmem alabilir misiniz ki?
Oğlum senin... Ne oluyor lan burada? He? Ne oluyor burada?
Beyefendi, biz çiğ köfteyi güzel bir krema olarak kullanıyoruz burada. Nasıl gerginleştirici etkisi var anlatamam.
Oğlum siz manyak mısınız? Deli misiniz? Böyle şey mi olur? Ne bakıyorsun suratıma? Puh, Allah belanı versin seni. Abi hayırlı işler, kolay gelsin. Abi. Abi daha ne atayım abi, telefonumu bırakayım. Kredi kartlarımı bırakayım, ehliyetimi bırakayım. Daha ne atayım abi? İki tane sucuğu zor attın ya. Ya ben çıldıracağım artık ya. Baba hayırlı işler, kolay gelsin. Boyozun var mı boyozun? Boyoz? Hayır. Manyak mısınız? Manyak mısınız?
Ne oluyor ya? Kolum ameliyatlı. Hayır, biri vurdu bana. Kes lan. Kim vurdu? Hayır, neden vurdun? Biri vurdu bana burada. Lan söz.
Sen şu gece yiyen adam değil misin lan?
<laughs> Evet, o benim. Gördünüz mü lan? Taradı beni. Bırakın kollarımı.
Hani şu her gece milletin canını çektiren, ağzını sulandıran.
Evet, o benim. Tacisi, Pukkası, Okan Bayülgen'i hepsi takibimde. Bıraksanız oğlum.
Bağlayın lan şu ibneyi karşıma.
Ya ne oluyor ya? Ya ne oluyor? Abicim bir saniye. Abicim bak güzel abim. Sen yetkili bir abiye benziyorsun. Yapma gözünü seveyim. Hayır, ben şey yani. O kadar şey yapma yani. Oradaki şey canım o. Allah senin belanı versin iyi mi? Kör şeytandan bu. Nasıl? Allah belanı versin senin şimdi.
Bu gece yemeyeceksin. İzleyeceksin.
Yeme onu. Ulan gözünü seveyim kardeşim. Yeme onu. Allah.